Kuzenimle birlikte e, ne, e, şey oynuyoruz. Durun bir dakika. Evet, kuzenim söyle.
Arkadaşlar sizlerle beraber astral tapınak oynayacağız bugün.
Evet, şimdi bu kuzenim. Onda kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Şimdi ne vuruyorsun acaba? <laughs>
Benim kanalım ismi de Süper Bir Yeti arkadaşlar.
Evet. Şimdi nereye gidelim? Şöyle gidelim. Nereye gidiyor bu? Neredesin? Evet arkadaşlar, biraz sesim kötü çıkıyor. Kusura bakmayın. Hastayım da. Şu an üstünü değiştirmekle mevcut. Evet, gidelim. Gittik. Şöyle biraz ses açalım. Gidiyoruz.
Evet.
Gidiyoruz. Ay durun bir dakika. Evet arkadaşlar, geldik. Evet, şu an kuzenim kodu bana söyledi. O yüzden böyle bir arabası var. Beni neden almıyor acaba? <laughs> Bir dur. Heh, tamam. Gidiyoruz. Evet. Araba.
Feyza oyunun sesini kıs çünkü videodayken çok fazla oyun sesi geliyor. Böyle yüzde iki falan yap oyunun sesini.
Heh, tam başladık e, geri videoya. Evet arkadaşlar, böyle bir yer açtı kuzenim. Evet. Şimdi böyle tut. Kardeşim de şu an yardımcı oluyor. Nereden girmemiz lazım? Ha, üste gideceğiz, doğru. Şöyle geçelim. Git. Gir sen de. Hadi bakalım arkadaşlar, girelim.
Evet arkadaşlar hadi başlayalım.
Başlayalım.
Ben hemen buraları yaparım şimdi.
Evet, ben tam bilmiyorum ama kuzenim biliyor. Çünkü o bu bölümleri bile bitirdi. Kuzenim e, neredeyse her şeyi aldı. Maşallah. Keşke ben de alsam. Neyse. Şöyle nereye gidiyor acaba? Şöyle gelelim. Nerede? Oralarda bir yerde. Buradan nasıl gideceğiz acaba? Ben buraları hiç bilmiyorum. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar. Nerede acaba? Şimdi üstü açacak.
İnternet iki dakikalığına gitti. Nerede? Şu an aramadan çıktı. Şu an yanımda değil çünkü kuzenim. Aramadan çıktı ama şimdi geri girdi. Aha açtı bir tanesini. Kuzenim. Ben buradan bile çıkamıyorken o nasıl oraya kadar gidiyor anlamıyorum. Böyle. Bir kere izin verdim beni üzmene. Neyse biz burada dolaşalım. Kuzenim yapana kadar çünkü ben bu bölümleri bilmiyorum. Şöyle. Gezelim. Ee, gez, e, şuraya çıkacağız zaten. Buraya çıkalım. Çünkü buradan da direkt oraya, o üste atlayacağız. Evet. Yapıyormuş, az kalmış. Şöyle. Ama ben buraya çıkamıyorum. Kuzenim tek başına çıkabiliyor ama ben çıkamıyorum. O yüzden kuzenim bana yardım etmesi lazım şurada. Yani altıma gidecek. Ben de onun üstüne zıplaya zıplaya gideceğim. Buraya. Bunlar neden yazıyor arkadaşlar? Vallahi kusura bakmayın. Onları uyarmayı unuttum. Nerede acaba? Neredesiniz? Göremiyorum ben.
Sen oraya çık. Ka- kapının açılacağı yere orada bekle beni.
İşte çıkamıyorum. Sorun orada. Ne koyabilirim ki buraya acaba? Hadi.
Açıyorum şu an kapıyı.
Açacak arkadaşlar şu an kapıyı. Yani açıyormuş.
Dur şu kalbi alayım da.
Şöyle. Aa. Heh. Evet arkadaşlar açtı. Nasıl? Heh. Evet şimdi Mert e, bana yardım etmen gerekiyor.
Gel kafamdan zıpla. Bak böyle göbek atlayışı yapman gerekiyor.
Tamam dur. Şimdi bismillah diyerek başlayalım.
Göbek atlayışı yap.
Yes yaptım arkadaşlar. Şimdi o nerede bakalım. O da geldi. Evet gidiyoruz. Çok karanlık arkadaşlar. Bu ne? Böyle bir şey karşıladı bizi.
Sen gel biraz sonra sen tuşa basabilir misin biraz sonra?
O hemen gemiye gitti. Efendim?
Tuşa basabilir misin?
Ee, evet basarım biraz da. Çünkü ben yapamıyorum zaten. <laughs> Tek tuşa basabilirim. Evet gidiyoruz. Her yer çok karanlık.
Evet, geldik böyle bir yere. Şimdi ben şimdi ben buradaki tuşa basacağım.
Bak buradaki tuşa bas. Şurada olan.
Şöyle basılı tutayım. Gözüküyor mu şu an? Aha düştü. Ama gerçekten de. Şöyle arkadaşlar bir yerdeyiz.
Sen bence kameradan beni izle. Hem benim ne yaptığımı görmüş olurlar.
Kamera.
Sıkılmazlar.
Evet. Şöyle kamerayı açalım. Şöyle gelelim. Kapandı mı? Şurada arkadaşlar görüyorsunuz.
Yok kapat.
Şöyle gelelim. Gelemiyoruz nedense. Bakın şurada.
Tamam açtım burayı.
Açmış. Oradaydı. Aha bakın. Oradan bir şeyler geliyor. Şimdi açtı burayı. Hadi gel.
Girebilirsin gemiye.
Bindim. Evet arkadaşlar, başka hangi tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya da kuzenimden
Sen de topluluk açsana.
topluluk nasıl? Bak buraya da geleceğiz. Tamam tamam dur. Şimdi ben buraya
Tamam kameradan izlersin beni.
dur. O nereden geçeceğiz lan? Heh. Şimdi geçelim arkadaşlar. Şu kırmızı tuşun üstüne basalım. Şöyle kameramızı açalım. Şöyle gidelim.
Yakına gelemezsen şey yap, yakınlaştırma yaparsın orada.
Evet. Şöyle. Nerede acaba? Ha burada arkadaşlar. Birden üste çıkıyor, birden alttan çıkıyorum, bilmiyorum. Evet şurada. Şu an orada görev yapıyor.
Yaptım burayı da.
Yaptın mı?
Şimdi şuraya gidebiliriz.
Şimdi gidelim. <coughs>
Binin gemiye.
Binelim. Şöyle. Ay neredeyim? Heh, tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Neredeyiz şu an? Burası neresi? Şuna bir soralım. Ruh dünyasına
Burası galiba... Ay lan ne oldu?
Ruh dünyasına hoş geldin.
Gemi yukarı çarptı.
Ruh taşıyıcı kullanarak seyahat et ve yolunu aydınlat. Tamam.
Burası ruhlar alemi gibi bir şey.
He, ay arkamızdan duman çıkıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Toz. Kumdan dolayı galiba. Evet.
Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Sen burada burada parkur yapmayacağız zaten. Sen beni çekebilirsin, çek, çekebilirsin burada.
Nasıl? Şimdi bir yere basılı tutmayacak mıyız?
Yok yok, basılı tutmayacağız.
He, tamam.
Ondan sonra zaten bitmesine bayağı az kaldı. Ondan sonra da arabayla gezeriz.
Evet arkadaşlar. Şimdi sen nereden geliyordun?
Ya çıkamadım.
Ha, bu üste çıkmaya çalışıyorsun. Ben de şuradan çıkayım.
Yaptım.
Nara yaptı.
Gemiden inebiliriz. Şimdi gidelim.
Evet.
Şu kapıyı açacağım. Bekle. Çok kısa zaten.
Oha, ne kadar güzel.
Aa gel, burada sandıklar var. Gel sandıkları al.
Durun arkadaşlar, şöyle.
Takip et beni.
Buraya gelmiştik. Hatırlıyorum.
Sandıkları açmış mıydın?
Ee, evet.
Tamam, o zaman gelmene gerek yok.
Ha, tamam. Ya da gelin, dur bir biraz bakalım. Nereye gidiyor arkadaşlara göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Aa, ne kadar güzel. Değil mi? Aha, kapıyı açtı. Gidelim. Buradan gidiyorduk değil mi? Şöyle. Bir kere izin verdim beni üzme. Ben giriyorum içine. Gireyim mi? Ay, internet kesildi. Şöyle girelim. Evet arkadaşlar. Geldik. Ay bura nere? Bismillah. Neredesin?
Buradayım.
Neredesin? <laughs> Ha, oralarda.
Aşağıda aşağıda.
Ben reklam izlerken o da gelmiş oraya. Ben de arabamı alayım. Gezelim.
Şuradan piramitten uçacağım. Hadi bakalım.
Oo.
Uçuyoruz.
Şöyle.
Hoppa! Çok güzel uçtum lan.
Direkt girelim mi buraya? Gemiyi alalım.
Arkadaşlar şu an ben hayalet izini almaya çalışıyorum. Sizlerde var mı?
Bin, ee, şu an arabayla <laughs> girilmiyor. Evet, girelim. Bunlar da çok hızlı bitiyor arkadaşlar.
Bekle, ben de geleyim.
Şu an gemiyi Evet, orada. Ne ara oraya geçti.
Ben gemiyi sana bırakırım.
Ya ben, biz küçükken arkadaşlar buraları bile bilmiyorduk. Ne ara buralara geldik. Ay. Burada canavarlar var böyle. Burayı hiç anlamı, anlamıyorum.
Altın A T V'yi aldım şimdi.
Burası neresi?
Basabilirim.
Burada ne yapıyorsun?
Arabam Dacia. Seviyorum çift kalem.
Merhaba.
Oğlum bu araba çok hızlı lan.
Şu şey ne Mert?
Hmm.
Şu var ya, şu kilitli.
Oha, çok hızlı uçuyor.
Nerede?
Oha! Lan oyunun dışına çıkacağım. Oha, oyunun dışına çıkıyordum az kalsın.
Neredesin?
Bu ne hız? Ama orada duvar oldu.
Şuralarda bir yerde.
Görünmez.
Keşke görsem. Neyse şöyle gidelim. Gemimizi alalım. Alamıyoruz ama alalım.
Ben bunu uçacağım şimdi piramitten. Geliyorum, hazır olun.
Dur. Evet.
Ama geliyorum. Oh my god. Ulan benim, benim mor arabam bile bu kadar hızlı uçmuyordu lan.
Gördünüz mü Mert arkadaşlar?
Bu çok hızlı.
<laughs> Şöyle.
Ki sörf tahtamı sandım ya. Şu timsahların orada sörf yap. Oha! Çok hızlı gidiyor.
Şöyle. Çok güzel. Gemi çok güzel. Sen çıktın mı Mert?
Videoyu bitirelim mi şimdi?
Olur. Şöyle çıkayım gemiden. Neredesin sen?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Benim kanalım ve Feyza'nın kanalına görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi,
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Öbür videomuzda.
kendinize iyi bakın.
Bay bay.